Salam dostlar, House Flipper Mobile'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz dostlar. Etkinlikten devam ederek Etkinliğimizin ikinci tapşırığı Koray Demirci'den gelip yenileme planı adlı bir tapşırığımız var. Şirketimizdeki ekipmanları değiştirmeyi planlıyoruz. Yönetim bu iş için fonu ayırdı ve sizin fiyatlandırmanızı da uygun gördük diyor düşünecek birkaç ofis olacak bu işbirliğinden memnun kalırsak daha fazla çalışma veya tadilat durumunda size yazacağız yazacağız Selamlar e, burada baktım ben etapçılığın özelliklerine demeli bir sürü şey var burada üç tane ofis var ofisin içine bir sürü eşya almamız lazımdı bir de koridorda çok işlevli cihaz katip var eşyaları her şeyi ve zımbızı varmış 58000 tahmini harcımız olasıdır. 35 flipcoin harcayacağı karar veren 3 flipcoin de <laughs> elimizde kalar Böyle geçse bir sonraki tapşırıga yine flipcoin almalı olacağım bununla Bakalım görelim başımıza ne gelir Kabul ettirerek tapşırımıza başlayalım Böylelikle Güzel minnacık şirin evi var minnacık da öyle yani şirin evimiz var e Bize burada bir saniye burada burada koridordur herhalde bu buraya neymiş? Depo bir yerde. Bura bir şeyler almamız lazım diyelim ki. Satın al küçük hoparlör. E, Pullar karşılamaya başlayarak küçük hoparlör dinlenen iki adet satın almamız istir bizden. Bunu birini buraya yerleştirerek birini de buralara bir yere yerleştirerek. Sonra ne istiyor bizden? E, ha Macberini almamız istiyor bizden. Bu yeni gelen bir şey vardı. Hani Macberimiz. Hay Macberi ana. Ha buymuş mu? Hop. Macberry. Sonra nesil oyuncu koltuğu Noob 2 Pro. Noob 2 Pro. Gidip coinlerimiz gelir ha. Bunu buraya yerleştirecek. Ya böyle bir şeye bir güzel şey masa lazım mıydı? Bu masaya pis durur bu. Masa lambası okullu. Ne olduğu renkten alırım. Hatta bir tık göğü vardı bunun yoktu neyse. Bu, bu renk. da güzelmiş bu Aldık etti bunu Bunu ne bizden? Satın al kupa. Kısmet kupasını satın aldır bize. Hoppa. Bu olduysa düzeldi işimiz. buralarda dursun biri. Soru neyse bizden. bilgi klasörünü istiyor. Bunu almamızı istiyor bizden. Bunu da burada koyak dursun. Aa, yeni de almamızı istiyor. Tamam alalım. Bir tane alsak ayarladı. Bu emeli başlı bir şey oldu abi. Bir de zımba almamız istiyor. Bak zımba neymiş? Buymuş zımbamız. Ha, bu renk olar. burada dursun. iş görürük bundan. Sonra istiyor bizden. Ee, ben bu koridor istiyor bunu artık. Buranı bu şekilde döşemiş olduk. Bir de klasörlerimiz geldi. Bu ne işle meşgul oluyorsun? Printerin unutmuş her şey var. Notebook da var. Ha, bura nese bir şey alırız. Katip diye bir saatimiz varmış. O saati alırız bura. Katip. Ha, saat yok iş. Cihaz, cihaz ilave. Saat neydi? He? Bir dakika. Bunu bura niye koymalı olduk biz? Ha, bu otaktan çıktık biz. Bura neymiş? Bir bakalım. Hamam tuvalet mi görürsün bura? Ha, hamam tuvalet de. E, da, sadece tuvalet de bura. Hamam yoktu burada. Burda neyse istedir mi? İstemir herhalde. Burada mətbəximizdir. Burada giriş kapımızdır. Ofis 1 bura mı görürsün? Neyse Nobi 2 Pro'dan 2 adet istedir bura. İşte bu adam ne düzeldir evinde? Bunu anlamadım. Ofis demiş değil mi? He, ofis demişse normaldi. Birinci, birinci buranı alalım. Sonra da buranı alalım. İki adet Masa lambası okuludan burada alalım iki adet. Bu da hep bu renklerden sıfat edilir sen yani orada dur. Ha, bir tane de alırız. Ben yani de burada dur. Sonra ne istiyor bizden? Kupa iki tane kısmet kupamızdan istiyor. Her masaya bir tane. Ben yani burada, sen de burada bir de dur. Sonra ne istiyor? Klima. Ha, klimana para vururuz. Burada olabilir. Burada da olabilir aslında yeri doldurulamaz klimamızı alırız. önce burayı daha güzel olur. bura niye olurmuş. Bunun animasyonu yoktu. tam ortalama daha güzel olur, değil mi? Böyle yakışır. Yakışır. Her aslında bir tane bilgisayar alırız. Altı mıymış abi bunun da Hop. 12.000 de buradan gitti. Sonra oyun konsolu Madness. Onlara koyacağım bilmiyorum ama Madness. Ne buraya koyarak? Kontrolcüde kontrolcü Atom. Yanındakiydi bu. Onu da buraya koyarak durur. Sonra ne diyor? Kişisel bilgisi. Ofis 2'ye geçti. Ha. Ofis ikiye Oo. E, da bu şekilde döşenmiş oldu dostlar. Şimdi güzel sade ofis oldu. Bura çıkışımızdı. Bura neydi? Girmiştik mi bura? Ha, bura da girmemiştik. E, bura istiyor bir şeyler. Bu Macberry'den bura da alırız bir tane. o 300 minə xərclədik. 15 Flipcoin qazanmış olduq. Bu da gözəl bir şeydir. Bu hoparlördə hoparlörlərdən bayaq tanışamırdım. Hoparlördən çındı bura alaraq dey bunu aktiv edək. Sonra istəyimizdən okulu həmen lambadan bura da alaraq. Bunun rəngini qara eləyəcəm bu dəfə. Sən qara rəngdə də gözəl simpatikini görsənəsən. Bunu bir tox mənəcə belə daha gözəl oldu. kupamızdan bir tane de bura. Bu kupanın başka rengi var mı? Var da hiç de yaxşı o renkleri. Ee, bu da burada bu şekilde dursun. Bir tane oyuncu koltuğu alırıq buna Noob 2 Pro'nu. Bunun başka ne renkleri varmış? En yaxşı bu bu rengiymiş. Yani dur burada klasörden alarak bura bilgeden 5 tane buraya yerleştirerek. Herhalde zımba da bizden burada. Üç. Dört. Beş. E, demeli bu son ofisimizdi o zaman. Hapşırığı tamam ama tez bitti o ben bu kadar tez gözlemirdim bunu zımban alırız zımbanın kırmızısı güzel Sonra ne diyor? sabit telefon kalıntı O neymiş o Ha bu Burada dursun bu diyorsan ofis müdürünün otağı da Aa, bu kadar ses biter diye düşünmemiştim bu tapşırık dostlar. Ama bitmiş oldu. Güzel gelecekte kesinlikle temas halinde olacağız diye 68.500 dolarımızı da ya da manat diyebilirik almış oluruk ama 4 saat sonra gelasız bura çünkü normal rejimi seçirem normal modda devam ederik oyunumuza ve geçen bölümdeki tapşırık dediğimiz o evi bize oyunumuza elavelemişler alabileceğimiz bir ev olarak şimdi bunu da elavelecilerini düşünüren bir baka görek elaveliler mi oyna şimdi mesajı gelir Bel evet, dostlar yeni evimiz artık hazırda klasik ofis bu da alabileceğimiz evlerin siyahısına elave olmuş oldu dostlar güzel oldu bir sonraki bölümde de yeni bir tapşırıkla oyunumuza devam edelim toplamda ne ne tapşırık var bin Son 3 dən tapşırığımız qaldı. Toplamda 5 dənəymiş. Keçən etkinlikdə də elə 5 dənə gəlmişdi. Artıq birsonrakı bölümdə bu tapşırığımıza davam edərək bu tapşırığımızı baxaq. Flipcoinimiz çatmı və hal-hazırdakı elimizdə olan Flipcoinlə bu tapşırığı yerinə yetirə bilmirik. Baxa görə yəqin ki Flipcoin almalı olacam. Ona birsonrakı bölmədə baxarıq dostlar. Bu bölmükdə bu qədər. Hələlik sağ olun, sağlıqlı qalın. Videomuza like ataraq, kanalımıza da abunə olaraq bizə dəstək olmağı unutmayın.